Bizim hocalar Kur'an'ı saygı göstereceğiz diye öyle kutsarlar ki Kur'an'ı anlamamak için ellerinden geleni yaparlar. Vatandaş öyle bir noktaya gelmiştir ki Kur'an'ı aman okuma, günaha girersin. Kur'an'ı sadece dinle. Bir hoca okusun, sen dinle. Yani Kur'an mealini okumanın günah olduğuna inananlar var. Hocalar böyle söylüyormuş. Kur'an'ı yukarıya asıp aşağı indirmemeyi saygı olarak anlayanlar bilmelidirler ki en büyük saygısızlık kitapta ne anlatıldığını çeşitli gerekçelerle anlamamak için direnç göstermektir. Hiçbiriniz ne soru soruyor, ne anlayan var. Soruyorum, o kadar okudunuz, ne anladınız? Anlamadık ki, anlamını bilmiyoruz ki. Biz sadece okuyoruz. Hem zaten kendimiz için de okumuyoruz, başkaları için okuyoruz. Dolayısıyla şimdi Allah kitabının ne hale getirdiğini görüyor ve bence çok kızıyor. Lütfen öyle yapmayınız. Saygı göstermek şudur kardeşim. Takacaksın, bakayım yavaş yavaş, tane tane, kendi dilinde, ana dilinde anlamaya çalışacaksın. Anlamadığın zaman soru soracaksın. Ne diyor burada? Şurada anlamadım, bu neydi? Ha, bugün ne anlama geliyor bu? Ha, demek öyle davranmamız gerekiyor. Demektir yani, budur. Kur'an'a saygı budur. Kur'an'ı anlamak sevaptır. Okumak değil. Ezberlemek hiç değil. Sadece ve yalnızca anlamak sevaptır. Anladığın şeyi hele hele hayata geçirmek kat be kat sevaptır. Evet.